Sildim.
Şimal, buraların dağınıklığı ne? Ne yapıyorsun?
Temizlik.
Sil bakalım her yeri.
Ben anne diyeceğim. Şimal demeyeceğim.
Anne, buralar niye bu kadar pis?
Siz kardeşin yapmış.
Kardeşim yapmış.
Hı.
Hadi temizleyelim o zaman. Sil bakalım. Senin kardeşin kim?
Sen benim kardeşim.
Ben mi senin kardeşinim?
Hayır, ben senin, ben anneyim.
Sen annesin. He, ben de senin kızın mıyım o zaman? E hadi sil ama temizle hadi anne oraları.
Sen benim bebeğim ol.
Ben senin bebeğin olayım.
Evet.
Tamam.
Ağla bakalım. Ama bırak. Ama bırak.
<laughs> Tamam, dur dur bırakacağım.
Bırak ya abi.
<laughs>